on iki Ağustos iki bin yirmi bir günlerden Perşembe. doksan beş nokta sıfır Açık Radyo'dasınız. Ben Utku Zırığ. Bu haftanın Yeşil Bültenini bize her nerede dinliyorsanız eğer oraya misafir etmeye çalışacağız. Ee, Yeşil Bülten'in bu hafta gündemi Türkiye'nin de gündemi olan ormanlar, yangınlar üzerinden tartışmaya başladık ormanları aslında. Pek çok boyutuyla bütün Türkiye'nin gözlerini döndüğü e, yakıcı gündeminin içinde daha da yakıcı, daha da belki travmatik bir hal alan bu orman yangınlarıyla bizim program yapmadığımız geçtiğimiz haftada dahil olmak üzere bu iki haftalık süreyi neredeyse biz e, Türkiye'de en önemli gündem maddesi olarak ormanları ve orman yangınlarını tartışırken geçirdik, tartışarak geçirdik. E, bu konuyla ilgili pek çok boyutu, pek çok tarafı konuşuldu muhakkak e, ama e, hepsini kesen yönlerinden biri aslında Türkiye bu orman yangınlarına müdahalede e, eksik mi kaldı? E, yanlış bir politika içerisinde miydi? Orman Genel Müdürlüğü başta olmak üzere, Tarım Orman Bakanlığı başta olmak üzere belli kurumlarıyla bir e, eksiklik içerisinde mi kaldı soruları böyle kocaman ortaya atıldı. Herkesin üzerine konuştuğu, fikir ürettiği bir tarafı vardı ama biz de çalışanlar tarafına dönelim bu hafta istedik e, Yeşil Bülten'de. E, ve e, Tarım Orman İş Genel Başkanı Şükrü Durmuş konuğumuz bu hafta. Ee, yine Zoom üzerinden yaptığımız bir yayın. Biz yüz yüze de bakıyoruz e, Şükrü Bey'le ve Yeşil Bülten'in e, YouTube hesabında da bu e, kaydı, bu yayını göreceksiniz. E, şu anda Açık Radyo'da dinlediğiniz bu yayını. Hoş geldiniz diyeyim öncelikle Şükrü Bey'e. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Kabaca böyle hızla anlatmaya çalıştım ama doğru özetledim mi bilmiyorum. Ee, çok tabii ki bir orman yangını çıktığında çok parametre devreye giriyor. Hatta o parametrelerin bazılarının neden devreye girmediği dahi bolca tartışıldı. İnsanların gayretiyle, bir cefayla aslında söndürülmeye çalışılan yangınlar yaşadı ard arda Türkiye. Ama Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumları var. E, bu kurumların belli mesuliyetleri, belli yükümlülükleri var. E, ormanların e, sağlıklı bir biçimde yaşamına devam etmesi, orman yangınlarına müdahale edilmesi, buradaki kurum sorumlulukları dahi belediyelerde mi bakanlıkta mı tartışmalarıyla da uzun uzun vakit kaybettik aslında biz. E, kurum sorumlulukları dahi çok tartışma konusu oldu. E, siz gerek bu mevzuata, e, gerek bu süreçlere e, hakim biri olarak aynı zamanda aslında çalışanlarının diyelim, Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı çalışanların bir sendikası olarak e, bu konuda neler söyleyeceksiniz, neler diyeceksiniz? Ben çok merak ediyordum Şükrü Bey. E, dinleyicilerimizle de Yeşil Bülten'in takipçileriyle de paylaşalım istedim. O yüzden davet ettim sizi. Teşekkür ederim davetimi kırmadığınız için de. Önce şöyle bir genel değerlendirme yapalım. Haftalarca yandı Türkiye. Günlerce yangınları seyretti Türkiye. Müdahale edilmediği, yanlış müdahale edildiği, insanların kendi gayretiyle müdahale edildiği, bazı kurumların yeterince devreye girmediği, havadan müdahalenin çok tartışıldığı, Türk Hava Kurumu'nun çok tartışıldığı enteresan bir süreç yaşadık. Bütün bu süreci şöyle bir genel değerlendirmenizle başlayıp sonra detaylarına doğru inelim isterim. Buyurunuz lütfen.
Öncelikle gerçekten sesimiz olduğunuz için teşekkür ediyorum. Radyonuza teşekkür ediyorum. Ayrıca yanan ormanlar gerçekten çok acıdır. Biz ormanlara bir ülkenin ulusal sınırları içerisinde olabilir ama ormanlar insanlığın ortak varlıklarıdır, değerleridir. Çünkü sağladığı fayda, fayda bakımından, bakımından insanların yaşam alanını oluşturur. Bunun için tüm insanlığa geçmiş olsun diyorum. Bu çok önemli bizim için. Ayrıca e, yangınla mücadelede gerçekten dünyanın en zor işini yürüten emekçilerimize, biliyorsunuz yaşamını yitiren emekçilerimiz var. Onlara e, Tanrı'dan rahmet diliyorum, yakınlarına sabırlar diliyorum. Gerçekten ülkemizin başı sağ olsun. Yine köylülerimiz var, yaşamlarını yitirenler. E, ayrıca orada e, bütün canlılar zarar gördü. Hayvanlar, ekosistem ciddi anlamda zarar gördü. Onun için e, bazı şunu soruyor basın, ne kadar maddi kaybımız var diye. E, bir yaşın maddi değeri ölçülemez. Orada bir e, kaplumbağa görmüştüm, bir yavru kaplumbağa ateşin e, sön, sönen bir alanda e, gezinip duruyordu. Burada ne işi var diye düşündüm. Çünkü o alanın tamamı yanmıştı. Ama baktığımda büyükçe bir kaplumbağanın ölüsü çevresinde dolaştığını gördüm. Çok üzüldüm. Muhtemelen annesiydi. Yani oradan ayrılmak istemiyordu. Orada kalması da sakıncalıydı. Aldım. Köyceğiz'de bir otel sahibine teslim ettim. Orada bahçede bakıyor. Yani öylesine acılar yaşadık ki o hayvanın yaşadığı e, durumu görerek gerçekten acının büyüklüğünü anlatmak mümkün değil.
Yangın bölgelerine gittiniz mi siz Şükrü Bey bu arada?
yirmi bir yangın e, alanını gezdim başından beri. Önce e, Manavgat'a gittim. Daha sonra Marmaris, e, yine Yeniköy, yani termik santralın bulunduğu Milas, e, yine Muğla'nın tüm ilçeleri, Kavaklıdere, e, Merkez, e, yine Köyceğiz, e, yine Antalya'da e, Taşağıl, Kumluca, Serik, Alanya, Gazipaşa, Akseki, e, Gündoğmuş, buraların tamamını geldim. Burada birkaç yangın olan yerlere gittim. Burada önemli olan hem oradaki emekçilerimizin mücadelesini yerinde görmek ve yangının ne boyutta olduğunu e, görmek adına gittim. Çünkü ben e, kırk üç yıllık ormancıyım. Yani bin dokuz yüz yetmiş sekizde bu kurumda göreve başladım. Yıllarca orman yangınları bizim için çok önemlidir. Biz Kamu Emekçileri Sendikasıyız. Yani sendikaların ne işi var o alanda diye soranlar da oldu. Bizim şöyle bir düşüncemiz vardır. Yani burası bizim yaşam, yaşam alanımız. Yani birinci boyutuyla hani bir söz vardır. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruat. O anlamıyla bizim çalışma alanımız, ekmek yediğimiz alan. Ayrıca insan olarak yaşam alanlarımıza sahip çıkma adına da ben yıllardır mücadele yürütüyorum. Sendikamın temel anlayışı da budur. Önce yaşam alanlarının korunması, bu anlamıyla gitmem gerekiyordu. Gittim. Günlerce oradaydım. Bir gün önce döndüm Ankara'ya. Bugün yine sellerle karşılaştık. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Gerçekten büyük bir yıkım yaşıyoruz ülkemiz. Hep soruyorlar, bu bir ihmal midir, bir organizasyon eksikliği midir ya da bir öngörüsüzlük müdür diye. Ben buna karşı çok radikal belki algılanacak ama çok net olarak şunu söylüyorum. Bu bir tercihtir. Neden tercih? Şunu özellikle söylüyorum. O yeni dünya düzeni denen bin dokuz yüz seksen ve sonrası gerek dünyada gerekse ülkemizde uygulanan adına neoliberal politikalar denen özünde vahşi kapitalizmin ta kendisi olan bu vahşi politikaların geldiği noktadır. Bugün yaşadıklarımız bir sonuç ve bu kurumları yönetenlerin, egemenlerin bir tercihini yaşıyoruz ne yazık ki. Yani hiç başka yerlere bahane bulmaya gerek yok. Uçaktı, şuydu, buydu. Bunlar ayrıntı belki. Tabii ki konuşulması gereken konular ama birileri böyle tercih etti. Size net bir şey söyleyeceğim. Bakın bin dokuz yüz seksenli yıllardaki çıkan orman yangını sayısı ile iki bin yirmi yılındaki çıkan orman yangını, yani kırk yıl sonra çıkan orman yangını sayısı arasında çok fark yok. yirmi otuz fark var. Ama çok ilginç daha olan şudur. Şu anda yanan alan bin dokuz yüz seksenli yıllarda yanan alanın iki katı. Buradan şuraya gelmek istiyorum. bin dokuz yüz seksenlerde orman yangınlarıyla mücadeleyi başta orman köylüleri yürütüyordu. O yıllar Türkiye nüfusu toplamda kırk dört milyondu, on iki milyonu orman köylüsüydü. Yani kırsalda yaşayanlar. Yangında en önemli olay yerinde ve zamanında müdahaledir. Eğer bunu gerçekleştirmezseniz yangın büyür. Ve yangın üç aşamalıdır. Birinci boyutu e, örtü yangını dediğimiz, yani yerdeki kuru otların, gazellerin, yaprakların tutuşmasıyla başlayan. Eğer o aşamadayken müdahale edilirse yangını söndürme oranı yüzde seksendir.
Eğer gövdeye sıçramışsa, yani ağacın gövdesine tırmanmışsa yüzde ellinin altına düşer. Eğer tepeye çıkmışsa yüzde yirminin altına düşer başarı oranı. Dolayısıyla biz önce bu politikalarla, yani uygulanan politikalarla insan kaynaklarını yok ettik. Şimdi bakıyorsunuz ki o yıllar orman köylüsü yangını kazma kürek ve şaplak dediğimiz, yani bir sopanın ucunda bir e, lastik parçası vardı. Uzaktan vurarak yangını söndürürdü. Bugün ise teknolojik olarak dünyadaki en gelişmiş alet edevat Türkiye'de var aslında. Olmayan şu insan kaynağı ve yönetim eksikliği. Ama yine söylüyorum, yönetimden ötede bakıyorsunuz ki kurumun argeleri var. Yani yirmi dört tane Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı araştırma enstitüsü var. Ama önce bunları yok ettiler. Enstitüde e, akademik e, ünvanı olan bir sürü arkadaşımız var ve gerçekten yetkin, bilgi birikimi olan deneyimli arkadaşlarımız da var. Ama onları hiçe saydılar, yok saydılar. Değer verilmedi. Hatta zaman zaman bir önceki genel müdürümüz Ar-Ge'lere ihtiyaç yok, bu kapatılmalıdır dedi. Oysa Ar-Ge'siz bir kurumun gelişmeyeceği çok açık. Daha da ileri giderek şunu söylemek istiyorum. Orman Bakanlığı geçmişte müstakil bakanlıktı. Geçmişinde yine seksen önceleri de iki kez tarımla birleştirildi ama birlikte yürümediği fark edildi ve ayrıştırıldı. Bağımsız bir bakanlıktı. Nereye kadar? Son iktidara gelene kadar. iki bin üçe kadar. iki bin üçte apar topar e, bunu birleştirdiler. Yani e, Çevre ve Orman Bakanlığı yaptılar. Daha sonra Orman Su İşleri Bakanı oldu. Tekrar Tarım Orman Bakanlığı oldu. Şimdi bu bakanlıkta kuruluş kanununda görevleri tanımlanmıştır. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yüz altmış dokuzuncu maddesi de net olarak e, ormanların korunmasına ilişkin kesin bir hükümdür ve bu görevi de e, anayasal olarak Orman Bakanlığı ve onun güdümündeki Orman Genel Müdürlüğü'ne vermiştir. Şimdi geçmişte Orman Bakanlığı'na bağlı altı tane genel müdürlük vardı. Bunlar Orman Genel Müdürlüğü, Orköy Genel Müdürlüğü, Orüs Genel Müdürlüğü, Ağaçlandırma e, ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü, yine Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü, ÇEM Genel Müdürlüğü. Öncelikle Özal döneminde, yani yine o yirmi dört Ocak kararları ruhuna uygun o neoliberal politikalar doğrultusunda önce Orüs fabrikaları kapatıldı. Ki bu e, ciddi anlamda istihdam sağlayan, Türkiye'de hepsi de entegre tesisli ve hayatı boyunca da e, zarar etmemiş kurumlardı bunlar. Orman ürünlerini işliyordu ve öncelikle yöre halkına, yani orman köylüsüne de istihdam sağlıyordu. Kırsalda e, işlenmiş kurumlardı bunlar. E, orman ürünlerini her türlü aşamasında vardı, işliyordu ve ekonomiye kazandırıyordu. Ayrıca yöre halkına da istihdam sağlıyordu. Önce bunlar kapatıldı, özelleştirildi. Ardından yine bu hükümet döneminde e, Orköy kapatıldı. Oysa Orköy'ün kuruluş amacı orman köylülerinin desteklenmesi ve kalkındırılmasına yönelik e, işlevi vardı. Birçok konuda orman köylüsüne katkı sunuyordu. Bunlar kapatıldı. Daha sonra kurumun, yani ormanların devamını sağlamakla görevli olan Ağaçlandırma Genel Müdürlüğü kapatıldı. Ne kaldı geriye? İşte Doğa Koruma Milli Parklar kısmen kendisini koruyor ki orada da birçok değişiklikler yapıldı. Hatta bugüne kadar e, e, milli parklardan asla üretim yapılamaz. Şimdi milli parkları bile üretime açtılar. Yani bu hükümet uyguladığı ormancılık politikalarıyla tamamen e, bu alanı sermayenin çıkarına dizayn etti. Ve önceliği
Belki sadece bu hükümette demeyelim Sayın Hocam, yani kırk yıllık e, bir politikanın sonucu olarak biz bir şey yaşadık. Yani ama yani bu son sürece de gelecek olursak ben mesela bir şeyi sormak istiyorum.
yaşadı.
Çok tartışıldığı için sormak istiyorum. E, şu havadan müdahale meselesinin Türk Hava Kurumu'ndan çıkarılıp özelleştirilmesi konusu.
Evet.
Ee, özellikle bazı haberler üzerinden çok tartışıldı. Ya bu anlattığınız süreci, süreci mesela bana e, bir hatırlattı. Sanki bunun bu sürecin de bir sonucu olarak e, yangınlara havadan müdahale denen o süreç, yani bir Türk Hava Kurumu üzerinden işletilen o sürecin de e, özelleştirilmesi söz konusu oldu mu? Çok ilk dönem, yani ilk başlar başlarında yangınların, hatta iki yıl önceki İzmir yangınından itibaren Tuncay Mollaveisoğlu'nun haberleriyle çok tartışılan da bir konuydu.
Evet.
Ee, böyle bir özelleştirilme sürecinin, yani şey diyorsunuz ya, bu tercih edildi dediğiniz konu böyle bir meseleye mi dayanıyor biraz?
Aynen öyle. Bakın şunu söyleyeceğim. Özellikle son on yıldır e, Orman Bakanlığı yetkilileri ve Orman Genel Müdürlüğü yetkilileri e, şöyle bir söylem geliştirdi. Yani biliyorsunuz Türkiye'de ormanlar devlet ormanıdır. Devlet eliyle işletilir. Yüzde doksan sekizi devletin malıdır ormanların. Özel sektörün çok az ormanı var. Bu da öyle verimli ormanlar falan değil. Dolayısıyla bu da yine anayasal güvence altındadır. Geliştirilen söylem şu: biz devlet ormancılığından vazgeçeceğiz, millet ormancılığı yapacağız söylemi.
Burada bakıldığında hani millet söylemi sanki bu ülke halkı gibi algılansa da aslında bu algı farklıydı. Millet diye kastedilen bir, orman alanlarının amaç dışı kullanımı, iki, ormandaki odun üretiminin yani sanayi üretiminin e, sermayenin lehine e, e, işletilmesi olayıydı. O da plansız bir işletme. Çok uluslu şirketlere ham madde temini olayı. Yani ayrıca buna ilişkin de şöyle bir süreç yaşadık. altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu bin dokuz yüz elli dört yılında yasallaştı. elli dört yılından iki bin üç yılına kadar toplamda on beş kez değişikliğe uğradı. Tabii zaman zaman değişikliklerin özellikle seksen sonrası birkaç madde ki beş maddesi e, yine bu iki B arazilerin orman dışına çıkarılması gibi sermayenin e, hizmetine sunulması adına değişikliklerdi. Ama son hükümetler döneminde, özellikle son yirmi yıl içerisinde AK Parti hükümetleri döneminde yirmi yedi kez değişikliğe uğradı ve bu değişikliklerin tamamı ya orman alanlarının amaç dışı kullanımı, izinler ya da üretimin plansızca üretilmesine yönelik. Dolayısıyla burada niyet çok net ortaya çıktı. Hani az önce saydığım kurumların kapatılması, işlevsiz hale getirilmesi, sürdürülebilirlik ilkesinden uzaklaşması sonucu artık bu alanın e, egemenlerin çıkarına ya çok uluslu şirketlere ya da e, yerli ya da yabancı sermayeye e, odun üretiminin verilmesi ve ormanın işletilmesi konusu geldi. Dolayısıyla bugün yaşadığımız e, yangınlardaki e, başarısızlığın ya da tercihin temel nedeni bu alan için hiçbir yatırım yapılmasına da gerek duyulmadı. Hatta şu tesadüf denebilir. Hatırlarsanız yirmi sekiz Temmuz'da özellikle kıyılardaki yanan alan ya da tahrip olan alanların e, Turizm Bakanlığı'na devri yayınlandı. Bu Manavgat yangınıyla eş zamanlıdır ve kamuoyunda hep soru işaretidir. Yani bir başka şey, özellikle e, geçen yıl yani iki bin yirmi yılının Mart ayında bütün dünya pandemiyle, salgınla mücadeleyi konuşurken apar topar Mart ayının yirmi üçünde e, özel ağaçlandırma ve bazı alanların e, orman dışına çıkarılması yetkisinin Cumhurbaşkanı'na verilmesi düzenlemesi yapıldı ki e, ve gerçekten hani buradaki niyet çok açık ortadadır. Yani şunu söylüyoruz, kapitalist sistem iki alanı sömürerek varlığını sürdürür. Birisi emektir, bir diğeri de doğal varlıklardır. Yani sistem kendi çıkarına insanların geleceğini, yaşamlarını düşünmüyor ve bu alanı vahşice yok ediyor. Bugün yaşanan budur. Bakın özellikle az önce söylediğim seksenli yıllarda insan kaynaklarıyla orman yangını söndürülüyordu.
Orman köylüleri mükellefti. Yani on sekiz ile yirmi beş, şey elli beş yaş arası erkekler zorunluydu orman yangınlarıyla mücadeleye. Bu bir zorunluluktan öte insanlar gönüllü giderdi. Biz o yıllarda hatırlıyoruz. Biz köylülerden haber alırdık. Telefon yok, telsiz yok o yıllarda. Köylüler bildirirdi. Falan yerde yangın çıktı, biz müdahale ettik, siz de gelin derdi. Biz de onlara daha çok inanın erzak getirirdik. Yani yeme, içme, su, e, takviye, e, e, alet, edevat. Bu da nedir? Kazma, kürek, tırmık. Başka bir şey yoktu elimizde. Bunu yapardık. Ve e, yetmezse güç asker desteği gelirdi ki özellikle kırsalda jandarma bu konuda eğitimliydi. Jandarmayı o yıllarda yani temel eğitimde yangınla mücadele eğitimi de verilirdi. Biz bunu yaşadık. Özellikle eğitimlere bazen bizim Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı bölge müdürlüklerinden işte yangın dairesinden, koruma dairesinden mühendis arkadaşlar, yetkili arkadaşlar gider askere bir yangın çıkması durumunda nasıl davranacaklarını anlatır. Yani bunlar hazırlıklı olunurdu. Bugün küresel iklim değişikliğinin her geçen yıl daha da vahşi sonuçlarını yaşayacağımız çok açık ortadayken hiçbir hazırlığın yapılmaması. Sadece uçak değil bakın. Bu bir bütün olarak ele almak gerekir. Yer hareketi çok önemlidir. Hatta bizde şöyle bir söylem var. E, savaşı e, süngü ucuyla piyade en son temizler düşmandan e, ülkeyi derler. Yani yer hareketi iyi değilse yukarısı da yetmiyor. Hava hareketi, hava araçları yetmiyor. Hava başlı başına bir skandaldı gerçekten. Yani yapılanları duydukça, e, sizler de biliyorsunuz kamuoyunda çok tartışıldı. Aslında Türk Hava Kurumu bu ülkenin e, halkın desteğiyle oluşan bir kurumdu. Yani e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurarken de teyyare cemiyeti olarak kurduğu ve burada sadece bir savaş e, aracı olarak değil, toplumun her kesimine hizmet eden, hatta insanların işte havacı olmasını teşvik eden bir sürü uygulamalar yapıldı. Bu halk da bunu yoksul halkımız fitre, zekat gibi yardımlarla, bağışlarla Türk Hava Kurumu'nu oluşturdu. Ve Türk Hava Kurumu sadece yangınla mücadelede değil, zirai mücadelede ve birçok konuda da Türkiye halkına hizmet eden bir kurumdu. Yaşatılması gerekirdi. Yıllarca e, Orman Genel Müdürlüğü, yani e, Türk Hava Kurumu uçaklarıyla çok başarılı yangınlar söndürdü. Daha sonra ne oldu? Üç yıl önce ihaleye girmemeleri için elinden geleni yaptılar. Yani su kapasitesi dört nokta dokuz ton olduğu bilinmesine rağmen asgari beş tonu kriter olarak koydular ve ihaleye girmeleri bile engellendi. Bu bir ihanet. Çok net söylüyorum. Bugün eşdeğer uçakları gördük. Özellikle İspanya'dan gelen uçakları ve bizzat ben hareket merkezine gittim. O uçakların çalışmasını gözledim. Ee, işte Rus uçaklar, Rusya'dan kiralanan büyük uçaklarla onun arasındaki Farkı çok net gördüm. Yani e, özellikle Köyceğiz'de on sekiz dakikada bir sefer yapabiliyordu o uçaklar. Ama Rus uçağı bir buçuk iki saatte bir sefer yapıyordu. Hatta hareket kabiliyeti çok yavaş olduğu için suyu çok yüksekten bırakıyor. Hatta sordum, kırk ton su taşıyan uçak çok iyi değil mi dedim. Oradaki görevli arkadaş gülerek dedi, olur dedi, o uzaydan suya bırakıyor ama dört kilosu aşağı inmiyor dedi. Dolayısıyla yani bir planlama yapılmamış, tam bir kaos yaşandı. Yani sonra şu var. Türkiye toplam yüz ölçümü yetmiş yedi milyon kilometre, şey yetmiş yedi milyon hektar. Bunun yirmi yedi, yirmi iki nokta dokuz milyon hektarı orman alanı. Envanterimizde bir tek uçak, bir tek helikopter yok. Ha, Orman Genel Müdürlüğü envanterinde beş tane helikopter var ama gezi amaçlı kullanılıyor. kullanılıyor. Bakan ve Genel Müdür geziyor onlar. Keşif deniyor adına. Neyse keşif olsun. Ee, ama bakın Yunanistan komşumuz. Toplam orman alanı altı nokta yedi milyon hektar orman alanı var. Envanterinde otuz sekiz tane uçak var. Şimdi biz burayla karşılaştırdığımızda ne oldu? Bu bir öngörüsüzlük değil. Yani yüz seksen iki yıllık geçmişi olan Orman Genel Müdürlüğü bunu öngörü değil. Bu görevi ihmal, suistismar, hatta hatta çok net dediğimde ısrarcıyım. Bu bir tercih. Neden yana tercih? Bize ne? Yansın orman alanları, biz de onları sermayenin çıkarına, ranta devşirelim tercihiydi. Ben böyle yorumluyorum. Bir kırk iki yıllık, kırk üç yıllık ormancı olarak. Acıdır belki.
Ormanı korumama tercihi aslında. Yani hani yanan orman alanını e, alıp da imara açmak ya da bir proje açmak kolay değil. Yani yasa, yasal e, zorunluluklara bağlanmış durumda ama hani ormanları korumak için kaynak ayırmama tercihi. Son birkaç dakikamız hocam. Çok tartışılan bir konuyu daha sormak isterim.
Evet.
E, yani Orman Genel Müdürlüğü personeline e, fazla mesai verilmemek, verilmemek için e, bu e, korun, koruma görevinden geri bırakıldı diyelim kabaca. Yani bu koruma görevini layığıyla yerine getiremeyecek hale e, geldiği Orman Genel Müdürlüğü personelinin. Bu, bu da çok tartışıldı. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu yönlü çok söylemi oldu. Buna dair ne dersiniz? Yani personel yetersizliği e, var mı Orman Genel Müdürlüğü'nde? Hem nitelik anlamında hem belki nicelik anlamında da, ya da bu müdahaleleri zorlaştırıcı bir e, çalışma programı uygulandığını düşünüyor musunuz siz de son dönemde?
Şimdi şöyle, bakın personel işlendirmesinde tamamen üretime yönelik personel işlendirildi.
Yani şu anda sekiz bin sekiz yüz zannedersem e, yangınla mücadele dedikleri geçici işçi var. Bunlar on ay süreyle, hatta e, şey sekiz ay yirmi dokuz gün süreyle çalışıyor. Yani tam da çalışmıyorlar ve bunlar çoğu zaman üretim işlerinde çalıştırılıyor. Oysa yangınla mücadele bir profesyonelce eğitim gerektirir. Aslında bu konuda altyapı da vardı. Yani biliyorsunuz belki iki tane orman yangınlarıyla işçi eğitim merkezi vardı. Birisi İzmir'de, birisi Antalya'daydı. İzmir'dekine ihtiyaç yok deyip Katip Çelebi Üniversitesi'ne sattılar. Diğerinde de işçi eğitimi yapılmadı aslında. Ne yapıldı? Kuruma yeni alınan, sözleşmeli alınan e, memurlara, kamu görevlilerine intibak eğitimi, yani memuriyete uyarlama eğitimi yapıldı. Onun dışında bir yangın eğitimi yapılmadı. İhtiyaç yoktu dediler. Şunun için evet, kullanmazsanız ihtiyaç olmaz. Ama kullanırsanız vardır. İnanın işçilerin eksikliğini, bakın oradaki işçileri suçlamak istemiyorum. İşçiler inanın ki bu yangınla mücadelede canını dişine taktı. Ölümüne mücadele etti o arkadaşlar. Zerre kadar eksikleri yoktur onların. Ama eğitimsiz. Bu kurumun eksiği. Biz orada şunu gördük. Ee, Azerbaycan'dan yardım geldi. Oradaki işçileri gördük. Profesyonelce. Gerek fiziki durumları, gerekse donanımı, üzerinde giydiği elbisesine kadar. Yanmaz elbisesi, baretiyle, kaskıyla, ayakkabısıyla, her şeyle mükemmeldi. Bizimkiler de son derece kötü durumdaydı elbiseleri. Yangına dayanıklı değil. Biliyorsunuz iki emekçi yanarak öldü. Yine bir orman muhafaza memuru üzerinde giydiği resmi üniformanın tamamı yüzde yüzü polyester olduğu için, yani halkın deyimiyle naylon olduğu için e, birinci derece yanıkla şu anda Eskişehir Devlet Hastanesi'nde tedavi görüyor yoğun bakımda. Yani e, emek burada yok sayıldı. E, ne oldu? Bir başka şey oldu. Yani biliyorsunuz kamu, kamu kurumları e, kamusal hizmeti asli unsurlarla yürütür. E, Orman Genel Müdürlüğü'nün de iki temel asli unsuru var. Birincisi mühendislik hizmetini yürüten orman mühendisleri ve diğer mühendisler, inşaat mühendisi, harita mühendisi, türlü mühendis kadrolarında arkadaşlarımız işlendirilir. Bir diğeri de koruma hizmetidir ki bunlar asli görevidir. Koruma hizmetini de orman muhafaza memurları yürütür. Bugün orman muhafaza memuru sayısı norm kadronun çok çok altındadır. Üçte bir düzeyindedir. Yine işçi en az otuz bin işçi olması gerekirken sadece yangınla mücadelede sekiz bin sekiz yüz işçi var. Ama kurum ne hikmetse ortalık yanarken işte sekizinci ay bugün e, ayın onu e, zannediyorsam, yanlış söylemiyorsam e, hala kurum e, işçi alıyor. Yani bugün işçi alıyor mülakatla, yarın onu yangınla mücadeleye gönderecek. Böyle bir şey olmaz. Bu tam bir iş cinayetine dönüşür ki örneklerini çok görüyoruz. Burada bir, bir başka
Şükrü Hocam, süremizi, süremizi doldurduk.
Ee, bir cümleniz daha varsa kapatırken onu sizden duyalım isterim.
Evet.
Ben de hiç uzatmayacağım. Doğrudan kapatacağız programı. Süremizi aşma şansımız yok ne yazık ki. O yüzden böldüm.
Halk söyle yangından mal kaçırma diye.
Buyurun lütfen.
Bakın Orman Genel Müdürlüğü yangın işçisi alırken Erzurum Orman Bölge Müdürü öncelikle kendi memleketinden iki tane öz yeğenini getirip aynı soyadı taşıyan insanı Erzurum'da işe aldı. Erzurum halkı ayağa kalktı. Yani bu, bunu kabul etmek mümkün değil ve sadece bu örnek buradaki zihniyetin ne olduğunu açıklamaya e, değer diye, yeter diye düşünüyorum. E, bu alanda emeğini ortaya koyan, canını e, dişine takan tüm emekçilere işlerinde kolaylıklar diyorum. Hepsini sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de bu hafta Yeşil Bülten'de Tarım Orman-İş Sendikası Genel Başkanı Şükrü Durmuş'u konuk ettik. Türkiye haftalarca yangınları tartıştı. Bence daha da farklı boyutlarıyla tartışacak muhakkak ki. Ee, yangınlar çok yakıcı bir gündem olarak önümüze düştü. Gönüllülükten bahsettik. Gönüllülükte hiçbir sorun olmadığını gördük. Türkiye var gücüyle yangınları söndürmek için herkesin seferber olduğunu şahit olduğumuz günlerden, büyük bir felaketten geçti. Ee, kurumsal eksiklikler muhakkak ki tartışılmalı, giderilmeli. Biz de bu anlamda e, işin birazcık emekçiler tarafından da, e, istihdam politikası tarafından da ve genel olarak Orman Genel Müdürlüğü'nün politikaları tarafından da tartışılması adına Şükrü Bey'i konuk ettik. Kapatıyoruz programı. Yeşil Bülten'de, bir sonraki Yeşil Bülten'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.